Konya Cihanbeyli'de. Arkadaşlar, yıllardır arıcılıkla uğraşıyoruz. Yıllardır arılarla ilgili çok şey dinliyoruz. Arının gelişimi, arının yaşam felsefesi, arı ırkları, arı zayiatları. Fakat Türkiye'de 8 bölge var. 8 bölgede de maalesef aynı kovan tipiyle çalışılıyor. 8 bölgede herkes 8 verimli olması için farklı ırklar tavsiye ederken 8 bölgede hep aynı kovanla çalışıldığı için farklı kovan tavsiye edilmiyor. Yıllardır bu kovan hiç gündeme gelmemiş. Acaba niye bugün Ege'deki kullanılan kovan İç Anadolu'da kullanıyor? Veya soğuk sıcak bölgelerde kullanılan kovanlar niye soğuk bölgelerde tavsiye ediliyor? Niye bugün Güneydoğu Anadolu'da, Doğu Anadolu'da, Ege'de, Marmara'da kullanılan kovanlar tavsiye ediliyor ve aynı kovanlar kullanılıyor? Sanırım Karadeniz harici genelde langos tipi kovanlar kullanılıyor. Bir Karadeniz'de dadan tipi kovanlar kullanılıyor. Ben bu kovan sistemlerini, ben Konya'da yaşıyorum, İç Anadolu bölgesi için çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Neden yanlış olduğunu düşünecek olursanız, kovanlar çok geniş. Arıların bu kovanlara hakimiyeti sağlayamıyorlar. Onun için ilkbaharda gelişmesi, geç gelişiyor arı. Geç geliştiği gibi aynı zamanda da bunlar yavru çürüklüğüne, yağmacılığa çok müsait oluyor. Ben şöyle bir şey, bir uygulama yapıyorum. İnşallah bu sene 10 tane kovanımı bu şekilde deneyeceğim. Şuradan bu kovanlar Apimaya'nın termo kovanları. Şuradan birer tane daraltıyorum. Şuradan daraltıyorum. Şöyle 30 santim çıtalarla şu şekilde çalıştıracağım. Şu şekilde çalıştıracağım. Böyle takriben 12 tane çıta alıyor. 12 tane çıta alıyor. 12 tane çıta alıyor. Böylelikle avantajı ne olacak? Şöyle avantajı, birincisi arıyı daraltmış oluyorum doğal olarak. Arı daha fazla toplu duruyor. Daha fazla toplu durduğu için daha az enerji tüketiyor. Daha çok verim alıyoruz. Daha az bal tüketiyor kışın. Ve ilkbaharda daha çabuk yavru atıyor. Yavru atıyor. Ve arı hızlı toplu durduğu için Yağmacılığa müsait olmuyor. Aynı zamanda sarıca arılarının yağmalasına da müsait olmuyor. Bu kovan böylelikle çok hızlı gelişecek. Hızlı gelişecek. Hızlı geliştiği için arı erken kat atabileceğiz. Erken kat atabileceğiz. Böylelikle sezona erken yetişecek. Sezona, bal sezonuna. Kışın da bu arılar daha dar mekanlarda olduğu için daha iyi kışlayacaklar. Daha iyi kışlayacaklar. Onun için kışın da arı zayiatlarının çok az olacağını düşünüyorum. Burada takriben 12 çıta duruyor. Her çıta 32 santim böyle. İçten içe 26 santim. Yani doğada da arının salkımları 28 santim olduğuna göre biz normalde langoş tipi kovanlarda arılar salkıma girdiği zaman 26 veya 28 çıtayı geçmiyor zaten salkımlar. Biz arıları kenardan daralttığımız halde eninden daraltamıyoruz. Eninden daraltamadığımız için arılar ilkbaharda hızlı gelişmiyor ve kışın da arılar eninden daraltamadığımız, boyundan daralttığımız için arılar ne oluyor? Kış zayiatı çok fazla oluyor. Eğer bu şekilde olursa kovanlar, ben 10 tane kovanı inşallah 2023 senesinde deneyeceğim. Tecrübelerimi sizlerle paylaşacağım. İnşallah herkese faydalı olur kanaatindeyim. Bu yaptığım bu çalışmayı inşallah avantajlarını, dezavantajlarını, faydalarını herkese paylaşacağım. İnşallah güzel bir netice elde edeceğimiz kanaatindeyim. Hepiniz Allah'a emanet olun.